Sizle birlikte Brookhaven'ın yeni gelen güncelleme. Şimdi arkadaşlar burada yeni bir araba gelmiş. Harika. Bakın burada. Çok güzel. Arkadaşlar. Ve yeni arabalar da daha var. Çok güzel yani. Şimdi bir tane daha var. Bu araba çok güzel. Bu çok sevdim. Bunu çok sevdim. Özellikle bunu sevdim arkadaşlar. Çok güzel. Bir de nazik bir arabamız var. Nerede? Arabamız nerede? Nerede şimdi? Bu. Bu da güzel yani. Bu da güzel. Ama en sevdiğim şu an bu oldu. Şöyle nerede? Arabamız çok güzel çünkü. Bu araba çok güzel. Şimdi ev geldi mi ona bakarım arkadaşlar. Bence gelmiştir. Yüzde yüz eminim. Şimdi arkadaşlar bakıyorum ev ve ev ev. Ev gelmemiş. Bir tane ev var. O eski. Bir şimdi yo e tamam o zaman arkadaşlar. Harika arabamız var. Şimdi oyuna yeni ne gelmiş olabilir? Ona bakarım. Belki daha güzel şeyler gelmiştir. Acaba ne geldi arkadaşlar? Ona bak bakmak istiyorum. Şimdi inelim burada. Bakalım ne geldi. Evet arkadaşlar. Efsane efsane güncelleme var la. Şimdi bakalım şuradan. Arabama bineyim. Arabama bineyim bir. Şimdi. Durun bir şey gelmemiş şuradan, gelmemiş şuradan, bir şey olmamış. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Belki bunlara, buralara bir şey gelmiştir. Dişçi vardı. Aa, buraya çıkılmıyor, çıkılıyor pardon. Bakarım. Bir şey, aa bu yok gibi var mıydı? Arkadaşlar bu var mıydı? Onu hatırlamıyorum.
Burada yine buna tıklarsam bu oluyor işte. Ee, başka bunlarla iki tane. İki tane yine. İki tane. Ee, aralım. Niyeyse kimse aramamış bu arabayı. Yani araba çok güzel. Arkadaşlar. Gelin bir dağa çıkalım. Dağda araba nasıl ona bakarız. Şu an bakarım. Arkadaşlar. Bütün arabalar böyle de buradan çıkamaz. Evet. Ama hız alırsa. Hız alırsa. Hadi. He, çıkamıyor, çıkamıyor. Dur, suyun içinde arkadaşlar. Belki suyun içinde şans var. Bakalım. Arabayı suyun içine gidersek çok hızlı. Ama şöyle yapsak. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Yani araba Eee dönemiyor. H ile döneceğiz. Şuna basalım. Şimdi arkadaşlar buradan ne kadar hızlı gidecek bakalım. Sizlerle görelim. Bu, burası bir şey değil sanırım. Oraya da bakacağız. Tamam, oraya bakalım arkadaşlar. Hadi. Evet, gidiyorum. Bir şey yok işte. Sanırım bir şey yoktu arkadaşlar. Şimdi videomuzu bitirmek için şu güzelim tekneye gidiyor. Ve arabayı bunun içine sokuyor. Bakın. Tekneyi em, araba bu arabayı nasıl tekneye sokacağız size göstereyim.
Ama ya böyle ismi olur. Tamam, boş verin. Şöyle teknenin önüne şöyle güzelim arabamızı koyarım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, çok güzeldir. Abone, abone ve takip etmeyi unutmayın. Videomuzda efsane ve arka koltuklara da oturabiliyoruz. Yeni fark ettim. Şöyle şunun önüne gelsek. Ve ben kaçar.